2021 yılı %50 hibe destekleri açıklandı. Tepebaşılı üreticilere konuyu anlatmak adına basının karşısına çıkan Tepebaşı Ziraat Odası Başkanı Süleyman Buluşan, 17 Aralık'ın son başvuru tarihi olduğunu hatırlattı.
%50 hibe desteklerimiz hükümetimiz tarafından açıklanmış durumda, bakanlık tarafından. Şu anda alet ekipman da katılmasıyla beraber 74 kalem olarak alet ekipman ve diğer %50 hibe olan desteklere üreticilerimize, Tepebaşı üreticilerimize anlatmak üzere bugün toplantı gerçekleştirdik. Burada üreticimizin şu anki zorluklara rağmen %50 hibe desteklerden yararlanmasını istediğimiz için, zamanı da kısa olduğu için 17 Aralık son başvuru tarihi. Bu nedenle üreticimizin hızlanmasını ve bir an evvel karar vermeleri için %50 hibelerle ilgili bir toplantı yaptık.
Hükümetin yaklaşık 6 yıldır ilk defa bu kadar yoğun bir makine desteği verdiğini belirten Ziraat Mühendisi Levent Özbunar, Tepebaşılı üreticilerimize bir de ayrıcalık tanıdık diyerek başvurular hakkında bilgi verdi.
Yaklaşık 6 yıldır ilk defa bu kadar yoğun bir makine desteklemesi veriyor devletimiz. Üreticilerimiz için başkanın da dile getirdiği gibi 74 adet makine başvurusu alınabiliyor. Yani ihtiyacı olan tüm üreticiler rahatlıkla bu hibe başvurusuna başvuru yapabilirler. Tepebaşı Ziraat Odamızın üreticilerine, bağlı olan üreticilerine bir ayrıcalık sağladık. Bireysel olarak her bir üreticimiz ne istiyor? O istediği ürünlerle ilgili hangi koşullara uyması gerekiyor? Hangi makineyi hangi fiyata alabilir gibi bireysel sorularını cevaplandırdık. Başvurular çok kolay. Yapmaları gereken zaten yaklaşık 10-15 dakika içinde elde edebilecekleri belgeler var. Bir de almayı düşündükleri makineyi beğenip bizlere başvurmaları yeterli olacaktır.
Başlıca kriterler nelerdir çiftçinin bu hibe olan desteği alabilmek için?
Şimdi her makine için farklılık oluyor. Yani öncelikle ÇKS istiyorlar. Bir çiftçi olması gerekiyor.
Evet.
Devlet memuru olmaması gerekiyor özellikle. Her makinenin koşulları farklı. 20 dekar ekili alan istenen makine de var. 30 dekar istenen de var. 10 dekar istenen de var.